Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimis salate tarafeyin nehâri ve zulefen minel leyl. İnnel hasenâti yuzhibnes seyyiât. Zâlike zikrâ lizzâkirîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Es-salâtu imâdü'd-dîn. İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Bizlere sıhhat-ı afiyet içinde nice oruçlar tutabilecek bereketli ömürler ihsan eylesin. İçinde bulunduğumuz bu güzel mevsimde, kainatın efendisi aleyhissalatu vesselamın sünnetine bağlanarak, ona teslimiyet arz ederek, onun iyi bir ümmeti olabilmeyi de bizlere nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif geldi ve gidiyor. Artık evveli rahmet diyorduk, rahmet kısmı tamamlandı. Ortası mağfiret diyorduk, mağfiret kısmı da tamamlanmasına ramak kaldı. Artık o da bitiyor.
Ramazan-ı Şerif'te hepimiz çok güzel nimetlere eriştik. Allahu Zülcelal'in bize sunmuş olduğu oruç ibadetini yapmanın yanında namazlarımızı, Kur'an-ı Kerim tilavetlerimizi ve yapabilecek olduğumuz gücümüzün yettiği nispette çevremize destek olabilme vazifelerimizi en iyi şekilde yerine getirmeye çalıştık. Ramazan-ı Şerif böyle bir berekettir. Bir sonraki seneye kim öle kim kala demiş eskilerimiz. İnşallah Mevla Teala bu senenin bereketini ve Ramazan'ın memnuniyetini elde edenlerden olma lütfunu bizlere ihsan eder. Biz namazı konuşuyorduk. Hayatımızda en çok kıldığımız, en iyi bildiğimizi zannettiğimiz ama zaman zaman hata yaptığımız, hele yaş ilerledikten sonra insanın daha çok karıştırmaya başladığı, unutmaya başladığı bir husus. Namazdan bahsederken önümüze gelen meselelere sırasıyla baktık. Abdest edebini öğrenmeye çalıştık, tuvalet edebini öğrenmeye çalıştık, setri avreti konuştuk. Şimdi namaza ait olan bir hüküm, kıbleye dönme meselemiz var. Namazın dışında altı maddeden bahsediyorduk. Dedik ki namazın şartları on ikidir. Altısı namazın dışında, altısı namazın içinde. Dışındakilere şart, içindekilere rükün denilir. Biz şartları konuşuyorduk. Bunları konuşurken hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit ve niyet. Vakti konuşmuş idik. Vakit noktasında ezanı anlattık. Ezanın bizim için ne kadar mühim olduğunu konuştuk. Ancak tabii bu arada ezanı konuştuğumuz dakikalarda bizim okuduğumuz ezanlar mutlaka bulunduğumuz çevre şartlarına göre dengeli bir şekilde de tanzim edilmelidir. Bazen olduğumuz yerlerde şöyle bir uygulama oluyor. Hani bir köy yerinde olur, köylünün tamamı ister, onlara da bilgi verilir. Hep birlikte minareden yüksek bir şekilde Kur'an-ı Kerim de tilavet edilebilir, uzun süreli bir kısım vazifeler yapılabilir. Ancak bazı yerlerde görüyoruz, mahalle bu işe müsait değil. Sokakların, evlerin hastaları var ve son noktaya kadar mikrofonlar açılmış. Müezzin veya imam kardeşimiz mahalledekiler de bunu duysunlar istiyorum diyor. Doğru, niyeti çok güzel, o haklıdır. Ama o mahalle bir bütün halde çok insanın yaşadığı bir yer. Belki bunu duyamayacak kadar, duymaya tahammül gösteremeyecek kadar hasta olan insanlar var.
Bunların çok sağlıklı bir şekilde, koordineli bir şekilde düzenlenmesinde fayda var. Mekke'ye gittiğimiz zaman şöyle düşünün. Ramazan-ı Şerif'te Mekke'de veya Medine'de duruyorsanız, teravih namazını kıldınız, istirahate çekilmek istiyorsunuz. Gece namazı başlıyorlar. Gece namazını herkesin kılma mecburiyeti yok. Farz değil, vacip değil. Bu şekilde cemaatle kılınması sünnet de değil. Onu bu arada söyleyelim. Teravih, teheccüd namazını, teheccüd namazını o on rekat tahiyyatta salli barik okuyamadığımız, rükû, kıyamda ise her bir rekatında bir sayfadan fazlasının okunduğu teheccüd namazında kıyamet koparcasına mikrofonların sesi yüksek. Zaten bölgenin mikrofonları yüksek. E siz istirahat edecek olsanız böyle bir şansınız yok. Bazı şeyleri iyi ayarlamamız gerekiyor. Dolayısıyla bizim yaşadığımız topraklarda da bunlara titizlikle dikkat etmek lazım. Olabilir zaman zaman birileri hakikaten kötü niyetle de ezandan rahatsızlık duyabilir. Ama o ezandan kötü niyetle rahatsızlık duyanların tavrını dikkate almak yerine doğru olanı yapmaya çalışmak lazım. Bizim bulunduğumuz bölgede birisi vardı. Ramazan-ı Şerif'te saat onda başlardı. Bu sene sesi duyulmuyor. Saat onda başlıyordu. Saat bire kadar mukabele. Yani evde hasta var, şu var, bu var yok. Babam hasta yatıyor. Birkaç sefer Müftü Bey'e söylemişler mahalleden ama olmamış. Nedense dinlenmemiş bazı şeyler. Bu konular önemli. Bizim ibadetimiz mutlaka sosyaldir, hayata akmalıdır, başkalarını rahatsız etme durumu söz konusu olacak değil. Ama biz de karşımızdaki insanları nasıl bir şekilde İslam'a kazanacağız ona bakmalıyız. Ses güzel değil, name güzel değil, kıyamet kopuyor. Bir de mikrofonun ayarı da bozuk. Böyle olduğunda maalesef bazen sıkıntı oluyor. Elbette ki Müftü Bey hocalarımız bunu bilseler kesinlikle onlar ona müdahale etmeye çalışıyorlar. İnşallah bu noktada da eksiğimiz olmaz diye ümit ediyorum. Evet, bizim burada namazla ilgili konuşurken riayet etmemiz gerekenlerden biri kıble meselemiz. Kıble, neden istikbali kıble ifadesi var? Yani namazın şartları sıralanırken böyle çok basit bir sıralama yapıyoruz. İstikbali kıble meselesini daha önceki derslerde şöyle bir iki cümleyle vurguladık. Dedik ki Müslüman şehirlerinde, İslam şehirlerinde evler, her şey kıbleye göre şekil alır. Evler her şey kıbleye göre şekil aldığına göre hayatın merkezine kıble oturur.
Bizler Müslümanlar olarak kıblemizi zaten Kabe'ye çevirmiş insanlarız elhamdülillah. Ama hayatımızın içinde bunu belirgin ve net bir hale getirmeliyiz. Hatta ben size daha farklı bir şey söyleyeyim. Ben bir zaman yani kıblenin ne kadar önemli olduğunu sadece bizim için değil, diğer varlıklar için bile önemli olduğunu anlatmak için söylüyorum. Bir yaz mevsiminde bizim Karadeniz'deki bir yaylaya gittik. Orada böyle küçük fidanlar var. Çok hoşuma gitti. Birkaç tane söküp İstanbul'a getireyim istedim. Oradaki arkadaşım dedi ki bana, sökebilirsin dedi ama bunlar İstanbul'da tutmaz. Dedim bak ben şöyle bir niyete girdim. Ben bunların kıbleye bakan dallarına bir ip bağlayacağım. İstanbul'a götürdüğüm zaman bu kıbleye bakan dallarını gömecek olduğum yere, dikecek olduğum yere koyarken yine kıbleye denk getireceğim. Allah'ın izniyle tutacaklar. İnanın ki getirdiğim fidanların on sekiz tane fidanın içinden on beş tanesi tuttu. Çünkü toprağı vardı ama olsun yine onları kıble istikametine koyunca her şey bir kıbleye dönmüş. Her şey Yüce Mevla'ya teslimiyet içinde. Dolayısıyla biz kıble dediğimiz zaman kıble meselesi çok önemli. Bir kardeşimizin nikahını kıymak durumu söz konusu oldu. Gittiğimiz evde eğer evde bir yabancılık hissediyorsak, yani namazla ilgili bir eksiklik hissediyorsak, şöyle vakit de müsait ise bir mazeret bulmalıyız ve tabii yanımızdaki çantamızın içinde ihtiyaten seccademiz olmalı. Bir mazeret bulmalıyız ve o evdeki kardeşimize iki rekat namaz kılabilir miyim nikahtan önce diye sormalıyız. Ben öyle inanıyorum. Böyle bir şey sorduğumuzda onlar tabii hocam hemen seccadenizi serelim derlerse kılarız. İki rekat Allah için şükür namazı kılarız. Bir Müslüman kardeşimiz evlilikte Allah'ın adıyla bir yola çıkmak istiyor diye şükür namazı kılarız. Ha bazen şu oluyor, gittiğimiz evlerde görüyorum, birbirine bakıyorlar, kıble ne tarafa? Acaba kıble nerede? Sonra tahmin yürüterek bir şey söylemeye çalışıyorlar. Neyse ki şimdi her birimizin telefonu imdadına yetişiyor. Koyuyoruz ortaya telefonu, o telefonla kıbleyi buluyoruz. Bunlar önemli hususlardır. Bir kapıdan içeriye bir hoca veya bir Müslüman girmiş ise o evin namaz evi olmasının birinci adımı oradakilere namaz kıl demek yerine bana kıbleyi gösterin demektir.
Çünkü onlar bize kıbleyi gösterirken yorulmazlar. Ha, bilmiyorlarsa o zaman biz onlara destek olmaya çalışmalıyız. Daha önceki yıllarda gittiğimiz bazı dostlarımızın, yeni tanıştığımız insanların veya cenazesi olduğu için gittiğimiz evlerde secde yapmak istediğimizi ifade ettiğimizde böyle bir duruyor insanlar. Birini çağırıyoruz, diyoruz işte Kur'an-ı Kerim'de on dört tane secde ayeti vardır. Bu hafız efendilerin secde yapması gerekir. Bizim secde yapabileceğimiz bir mahal var mı? Hemen bir şeyler arıyorlar. Bakıyoruz kıble ne tarafaydı soruları soruluyor. Biz bunu bir şekilde, tatlı şekilde ifade etmeliyiz. Her bir Müslüman kardeşimizin evinde kıblenin bilinmesini sağlamalıyız. Yoksa şöyle bir kolaylık yok yani. Efendim, efendim bu şey işte namazın şartlarından birisidir kıble, istikbali kıble. E biz bunu ezberledik. E biz zaten kılan insanlarız. Maksat kılmayan kardeşlerimize kıbleye dönmeyi, kıblenin ne olduğunu öğretmeliyiz. Ama desek ki gel sana kıbleyi öğretelim, ağrına gidebilir. Biz iki rekat kılacağız. Tıpkı Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anhuma efendilerimizin yaptığı gibi yanlış abdest alan kişinin yanına gelerek ne yapıyorlar? Diyorlar ki amcacığım hangimizin abdesti doğru bir bakar mısın? Önce Hazreti Hüseyin abdest alıyor. Doğru bir yanlış bir abdest alıyor. Onun aldığı gibi. Sonra Hazreti Hasan Efendimiz abdest alıyor. Adam bakıyor diyor ki seninki doğru. Hatırlıyor doğrusunu. Biz de Müslüman kardeşlerimize kıbleyi anlatmamız lazım. Bunu anlatmanın yolu bizim o gittiğimiz yerlerde iki rekat nafile niyetine, şükür niyetine namaz kılma gayretimiz olmalı. Bu iş çok önemli. Yani o insanların zihnine kıble ile ilgili bir bilginin, bir şuurun oturması lazım. Nice Müslüman kardeşlerimiz var ki sorduğunuz zaman bir tek cümleleri var. Biz Müslümanız, daha ötesini bilmiyoruz. Bunları bulduğu zaman bir kısım insanlar, evet İslam'da mezhep diye bir şey yoktur. Sen Müslüman ol, yeter, gerisine gerek yok diyorlar. Biz kimseyi şuraya gir buraya gir diye zorlamıyoruz. Ama insanın önünde bir malzeme olacak. Doğruyu anlayacak olduğu, doğruyu yaşayabilecek olduğu, bir de bilgiye kolay erişecek. Birisi şöyle diyor, birisi böyle diyor, öbürü böyle diyor değil. Bu böyle diyor, ben bunu aldım, bununla yürüyorum demeli. İnsan bir tedaviye girdiği zaman bir doktorun tedavisini dinler. Aynı konuda on doktorun tedavisini dinlerse vücudu perişan eder. Bir doktorun tedavisi bitmeden yeni bir doktorun tedavisine geçilmez.
Bu da İslam'a ait ilmihal bilgileri de önümüzde Ebu Hanife Hazretleri varsa Ebu Hanife'nin tedavisine girmişizdir. İmam Şafii Hazretleri varsa İmam Şafii Hazretleri'nin tedavisine girmişizdir. İmam Malik Hazretleri varsa veya Ahmed İbni Hanbel Hazretleri varsa onların tedavisine girmişizdir. Meseleye böyle bakmamız lazım. Aksi takdirde birilerinin dediği gibi onların anlattığı şekilde biz de devam ederiz. Bu kıble meselesi çok çok önemli. Olduğumuz yerlerde çocuklarımıza bunu anlatmalıyız. Özellikle dinleyen mimar kardeşlerime seslenmek istiyorum. Ne olur şu evlerimizi, yaptığımız binalarımızı ve yapılan yazlık veya benzeri yerleri, hatta camilerin bile bulunduğu bölgeleri şekillendirirken ağacını, peyzajını, her şeyini kıble çerçevesinde şekillendirelim ve şehir gerçekten bakıldığında bir İslam şehri olsun. Hani şimdi elhamdülillah memleketimizdeki bir kısım hassas Müslüman kardeşlerimiz otellerde kıbleyi ya çekmecenin içine koyuyorlar, kıble istikametini, veya tavana yapıştırıyorlar. Suudi Arabistan'da hac ve ümreye giden kardeşlerimiz görmüştür onun gibi. Ama biz şimdi bunu yaymamız lazım. Aynı mahallede duruyor, camide ezan okunuyor, kıbleyi göremiyoruz. Bunun ölçülerine bakmak lazım. Elhamdülillah mesele kıble olarak çözülüyor ama kıbleye dönen kişiye erişmemiz lazım. Kıbleye ehemmiyet vermemizin sebebi yönü bulabilmek değil. Efendim güneye döndük. Hedefimiz evet güneye dönmek ama Mevla Teala buyuruyor, bir insan bilmeden, yani insanoğlu araştırdığı kıble böyle zannetti, ıssız bucaksız bir yerdeydi ve yanlış yöne namaz kıldı. Üzerinden vakit geçti, namazları olmaz mı? Kesinlikle olur. Ama o araştırdığı için bulamadı, namazları olur. Biz biliyoruz ki eynema tuvellu fethemme vechullah. İnsan araştırdıktan sonra doğru bilgiye erişemese, kendince bu doğru diye karar verse, hangi yöne kılmışsa Allah Celle Celaluhu kabul eder. Ha, vakit çıkmamışsa doğru yönü gösterirler sonra o tarafa döner. Yani vakit içinde dedi, namaz kıldı, dediler ki aa sen yanlış yöne kıldın. Vakit varsa iade eder. Ama vakit geçmiş, artık üç gün beş gün önceki namaz, onu iade etmesine gerek yok. Burada önemli olan nokta şu. Bir Müslüman olarak duruşlarımızı kıbleye göre ayarlamaya çalışacağız.
Duruşlarımızı camilerimizde dikkat ederseniz mesela mukabele okunduğu zaman veya namazı bitirdiği zaman imam efendiler özellikle tecrübeli, önlerinde böyle kendilerinden önce mihrabın tecrübesini yaşamış olan büyük hocalarımızın hepsi özellikle padişah camilerinde, selatin camilerinde ne yaparlar? Mihrapta mihr, kıbleye sırtlarını vermezler. Şöyle cemaati ya sağlarını alırlar ya da sol taraflarını alırlar. Yani cemaati hangi taraf kendi ayağına uygunsa, ayağı insanın rahatsız olabilir, ya sağını alır ya da sol tarafını alır. Sırtını kıbleye getirmez. Bu bir öğretme metodudur. Karşısındaki insana şunu söylüyor: evet, ben sizin yüzünüze dönüyorum ama sırtımı kıbleye vermiyorum. Biz istikbali kıble dediğimiz zaman namazın içindeki bir şart olarak onu sadece görmüyoruz. Hayatımızın bütününü kuşatan önemli bir şart olarak görüyoruz. Allahu Zülcelal kıblenin değişmesi hadisesini şöyle bir hatırlarsanız, Medine'ye giden değerli kardeşlerimiz, inşallah tekrar hepimiz gideriz. Medine'ye gittiklerinde ziyaret ettikleri önemli bir yer var. İki kıbleli mescit. Değil mi? Seleme oğulları yurdu denilen yerde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir öğle veya ikindi namazını kıldırırken üç beş arkadaşına namazın ilk iki rekatını Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya doğru kılıyor. Son iki rekatında kıble değişiyor. Bu sefer Beytullah'a dönüyor. Bu iki kıbleli mescit bizim için önemli. Dostlarımıza burayı anlatıyoruz. Ancak kıblenin değişmesi ayeti geldiği zaman Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ayeti kerimeyi namaz içinde gönderiyor. Kad nera tekallube vechike fissema. Yönünü semaya çevirdiğini, bizden bir şeyler beklediğini hissediyoruz. Efendimiz sürekli namaz içinde değil tabi, namaz dışında sürekli acaba melek gelecek mi diye bekliyor Cebrail Aleyhisselam'ı. Mevla buyuruyor ki فَلَنُوَلِّيَنَّكَ kıbleten terzaha. Razı olacağın bir kıbleye seni çevireceğiz. Razı olacağın bir kıbleye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demek ki Beytullah'a dönüşten çok mutlu ve memnun. Mevla devamında ne buyuruyor? Fevelli vecheke şatral mescidil haram. Haydi öyleyse yönünü Mescid-i Haram'a doğru çevir. Şimdi kıbleye bu şekilde baktığımızda bizim hayatımızı yöneten bir nokta olur. İşte istikbali kıble dediğimizde namazın bir şartı gibi sadece zihnimizde kalmaz, hayatımızın değişmeyen bir ölçüsü olur. İyi bir mümin Kendi düzenini kurarken, sistemini kurarken, hatta kendi hayatında var olabilecek çalışma ortamlarını da kıbleye döndürerek yapar. Çünkü bilir ki kıbleye dönmeye niyet ederse herhangi bir vazifesini yaparken o anda da o ibadet halindedir. Allah Celle Celaluhu bizlere elhamdülillah bu kadar güzel bir imkan sunmuş. Kıbleyi biz biliyoruz. Bilmeyen kardeşlerimize anlatmak için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Eskilerimizin güzel bir ifadesi vardır. Bir insanın Allah'ın rahmetinden uzak bir kısım ağır günahlar işlediğini anlatırken cümleleri şöyledir. Onun kıblesi şaşmış. Yönü şaşmış demezler. Kıblesi şaşmış. Kıblesi şaşmış. İşte o kıblesi şaşmış sözünden çevremizdeki insanları korumalıyız. Gücümüz yettiğince dostlarımıza bir bereket olsun diye mutlaka kıble ile ilgili bir destek olmalıyız. Hacdan ve ümreden gelenler seccade dağıtırlar. Niye dağıtırlar? Rafta kalsın diye mi? Hayır. O seccadeler hacdan geldi veya buradan satın alındı. Eşe dosta verilir ki o insanların evlerinde namaz kılınsın. Bu bizim için çok önemlidir. Kıble hassasiyetimizi, istikbali kıble meselemizi çocuklarımıza mutlaka öğretmeliyiz. Yani çocuk şunu bilmeli. Bak evladım, birazcık akıl kesmeye başladıktan sonra tuvaletin bu şekilde olma sebebi senin kıble tarafın bak burasıdır. Burası kıbledir. Tuvalet kıblede senin ya sağına gelir ya soluna gelir. Bunun sebebi bir Müslüman kıbleye doğru ihtiyacını gidermez. Çünkü çocuğumuz bizim yanımızda olmayan yerde de ihtiyaç giderecektir. Belki açık alanda olacaktır. Orada endişe duyacaktır. Bizim memleketimizde öğlen vakitlerinde biliyorsunuz biz güneşi sağımıza aldık mı, güneş sağımıza geldiğinde ön tarafımız büyük ölçüde kıbledir. Ölçü böyle konulur. Ve bunun usulleri var. Bunları mutlaka çoluk çocuğumuza anlatmaya çalışmalı ve istikbali kıble meselesini sadece namazın bir şartı olarak görmek değil, hayatın bir ölçüsü olarak görme gayreti içine girmeliyiz. Mevla Teala cümlemize gerçek manada istikbali kıbleyi nasip eylesin. Hayat boyu yüce Rabbimize dönebilmeyi nasip eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Dertlerimize devalar ihsan eylesin. Borçlarımıza edalar ihsan eylesin. Evlenmeyi arzuladığı halde evlenemeyen kardeşlerimize kendilerine uygun hayırlı eşler ihsan eylesin. Milletimize, memleketimize birlik ve beraberlik şuuru ihsan eylesin.
Evladı olmayan kardeşlerimize hayırlı evlatlar ihsan eylesin. Şu ezan saatinin, ezanların başlamak üzere olduğu şu dakikalarda milletimize hizmet edenlere güç kuvvet ihsan eylesin. Analarımızı, babalarımızı affeylesin. Vefat edenlerin mekanını cennet, bizleri de cemalullahı ile müşerref eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah'a emanet olunuz.